Değerli eğitim emekçileri, eylemimize katılan değerli milletvekillerimiz, KESK temsilcileri, Eğitim Sen'in şube başkanları, eylemimize hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılını yeni açtık. Okulların ikili eğitim gibi problemleri varken, sınıfların, dersliklerin kalabalık öğrenci sorunları varken, öğrencilerin beslenme sorunları varken, gerici, ırkçı müfredat problemlerimiz varken, bugün saray kapılarında, saray koridorlarında hazırlanan çala kalem yazılmış öğretmenlik meslek kanunu tartışıyoruz. Biz Eğitim Sen olarak Fakir Hoca'nın kapı kulu değil, öğretmeniz şiarıyla başlattığı yolda devam ediyoruz. Bu yasayı reddediyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, öğretmenlerin kariyer gibi bir problemi yok. Öğretmenlerin geçinememe gibi bir problemleri var. Aldığı maaşlar neredeyse açlık sınırına yaklaşmışken bize kariyer basamakları diye ucube bir yasa dayatıyorlar. Biz bu yasayı reddediyoruz. Değerli arkadaşlarım, büyük kentlerde eğitim emekçileri barınma sorunundan ötürü Anadolu'ya göç etmek zorunda kalıyorlar. Bunca problem varken bize bu yasayı dayatanlara hayır diyoruz. Eğitim Sen mesleğine de onuruna da sahip çıkmaya devam ediyor.
A K P yasanı al başına çal.
Bildiğiniz gibi bu basın açıklamasını meclisin kapısı önünde yapacaktık. Ancak yine Ankara Valiliği'nin dayatması üzerine bu açıklamayı burada yapıyoruz. Şimdi basın açıklamasını yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Necla Kurul'a devrediyorum.
Çok değerli basın emekçileri, sevgili eğitim emekçileri, halkın vekilleri merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün olan bir Ekim'de mecliste çıkmış olan, mecliste ana muhalefetin e, aynı zamanda tüm muhalif partilerin itirazına rağmen çıkmış olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun geri çekilmesi, iptal edilmesi için bugün buradayız. Az önce e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısındaydık ve dedik ki meclisimize daha yakından bir ses verelim. Dedik ki bizim sözümüzü meclisten eğer yakınından ifade edersek vekillerimiz özellikle A K P ve M H P'li ve diğer ortaklarıyla birlikte vekiller daha iyi duyarlar. Ama yine karşılaştık ki hakim vekiller orada duruyor, milletini unutmuş durumda. Yani bizim sesimizi, sözümüzü duymak istemiyorlar. Ama bugün yine buradayız. Meclisin yine kıyısındayız, yakınındayız ve buradan itirazımızı dile getirmek istiyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Öncelikle sorulmamış bir hesabı yeniden hatırlatalım. Madenciler Anıtı'nın önündeyiz. Bir iş cinayeti, Soma iş cinayetinde yitirdiğimiz bütün madenci emekçileri buradan saygıyla bir kez daha selamlıyoruz.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün neden onun kapısında bir açıklama yapmak istedik? Nedeni çok net. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na itirazımızı dile getiren on binlerce öğretmenimizin imzasını Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermek için onun kapısındaydık. Dolayısıyla bunu bugün burada kapının önünde yapamadık ama açıklamamızı burada yap- yaptık ve salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacağız. Vekillerimizin gözlerinin içine bakarak bu bir dönem yapılmış yanlışın düzeltilmesi talebiyle onlara imza kampanyamızın hazırladığı onlarca dosyayı kendilerine teslim edeceğiz. Güçlerin ayrılığı ilkesine sonuna kadar bağlıyız. Yasama görevini yapmak durumunda, bu yanlışı düzeltmek durumunda. Yargı, Anayasa Mahkemesi, Danıştay bu süreci düzeltmek durumunda. Daha geçenlerde bir basın açıklamasıyla bu çağrımızı dillendirdik.
Dolayısıyla güçler ayrılığı zemininden yürütmenin ısrarla yanlış olmasına rağmen hala süreci işletiyor olması ve on dokuz Kasım'da sınavı yapacak olması büyük bir sorun, çok büyük bir sorun. Öğretmenlerimiz üç buçuk dört aydır sosyal medyada seslerini ifade etmek istiyorlar, duyurmak istiyorlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Ama başta az aşağıdaki Milli Eğitim Bakanlığı'na bunu duyurmak istiyorlar. Bu yanlıştan dönün diyorlar. Bizim hayatımızı çok olumsuz etkileyecek bu yasadan vazgeçin diyorlar.
Faşizme karşı omuz omuza.
Şimdi elimizde yanlış bir yasa var. Neresi yanlış diyecek kamuoyu haklı olarak. Eğitim hayatını çok olumsuz etkileyecek. Eğitimde niteliği düşürecek. Çalışma barışını bozacak. Öğretmenleri bir hiyerarşiye tabi tutacak. Öğretmenler ve tüm eğitim emekçileri arasında eşitsizlikleri derinleştirecek bir yasa var. Bu bir yasa değil, bir proje adeta. Neden proje? Her zaman şunu söyledik. Eğitim emekçilerinin bir yasaya kuşkusuz ihtiyacı var. Bir meslek kanununa ihtiyacı var. Ama bu kanun başta anayasaya uygun olmak zorunda. Anayasaya aykırı bugünkü öğretmenlik meslek kanunu. İkincisi, uluslararası sözleşmelere uygun olmak durumunda. Oysa bugünkü yasa öğretmenliğin statüsü tavsiyesine aykırı bir biçimde çıkartılmış, Türkiye'nin de kabul ettiği bir metine aykırı biçimde çıkarılmış bir yasadır.
A K P yasanı al başına çal.
Yasanın birinci sorunu yeniden bir liyakatsizliğin önünü açmaktır. Aday öğretmenler için merkezi sınav ortadan kaldırılmıştır. Ne kadar güvenirsek merkezi sınavlara. K P S S iki bin yirmi ikinin ile ilgili hala bir açıklamanın yapılmadığı koşullarda K P S S sınavı yeniden yapıldı. Bakanlığın yapacağı değerlendirmelere mi güveneceğiz biz bu bağlamda? Birincisi, aday öğretmenlerin değerlendirilmesini keyfiyete açık bir biçimde, liyakat dışı yaklaşımlara açık bir biçimde il değerlendirme kurullarına bıraktılar. Bu şu anlama geliyor. Genç öğretmenlerin içinden kendilerine yakın olanları seçmeye çalışarak bir siyasal kayırmacılığın, bir yandaşlığın önü yeniden açılmış olacak. Bu yasa maddesi var. Yasa maddesi ama meşru değil.
İkincisi kariyer basamakları. Az önce değerli arkadaşım söyledi. Öğretmenlerimiz yoksulluk sınırının altında bir biçimde yaşamını sürdürmek zorundalar. dokuz bin ile on bir bin lira arasında değişen ücretlerle hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de kiralar yedi binlere, sekiz binlere ulaşmışken hayatlarını sürdürmeye çalışıyor öğretmenlerimiz. Sadece
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Sadece öğretmenlerimiz mi bu sıkıntıları yaşıyor? Hayır. Eğitim emekçileri diyoruz biz yıllardır. Neden bunu diyoruz? Eğitime destek veren yardımcı hizmetler sınıfından öğret arkadaşlarımız var. İdari personel var, teknik personel var. Bu arkadaşlarımızın emeği olmaksızın eğitimde nitelikli bir çalışma sürdürülemez. O yüzden kapsamlı bir yasaya ihtiyaç var. O yüzden bütünsel bir yasaya ihtiyaç var. Uluslararası normlara uygun, eğitimin gerçek sorunlarını gören bir yasaya ihtiyaç var.
Sermayeye değil, eğitime bütçe. Sermayeye değil, eğitime bütçe. Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Eğitimin görünmeyen emeği olan idari, teknik, yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşlarımızın çok ciddi geçinme sorunları var. Sadece bununla sınırlı mı peki sorunlar? Hayır. Bir haftalar önce özel sektör öğretmenlerini nasıl dağıttıklarını gözlemledik alanlarda. Alın bunu içeriye dediler öğretmenlerimize. Özel sektörde yoksulluk sınırı değil, açlık sınırının altında çalıştırılan öğretmenlerimiz var. Sadece özel okullarda mı? Hayır, özel rehabilitasyon merkezlerinde, özel özel eğitim merkezlerinde sömürünün ağır darbeleri altında ezilen emekçilerimiz var. Bu yüzden bütünsel bir yasa dedik. Bu yüzden bu yakınından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyoruz. Bu yanlış, bu proje, bu bir kadrolaşma hareketi olan bu yasayı iptal etmelisiniz diyoruz buradan.
A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Neymiş? Kariyer basamaklarıyla eğitimin niteliği yükseltilecekmiş. Neymiş? Kariyer basamakları ile öğretmenlerin mesleki gelişimi sağlanacakmış. Bunlar külliyen yalan. Öğretmenlerimizin nitelikli bir eğitim vermesinin insan onuruna yaraşır bir yaşam sürdürmesiyle mümkün olduğunu biliyoruz. Yine öğretmenlerimizin nitelikli bir eğitim vermesinin ancak ve ancak demokratik bir okul ikliminde otoriteye karşı söz söyleyebilecek konumda olmaları, yani ifade özgürlüğünü kullanabilmeleriyle ilgili olduğunu biliyoruz biz. Öğretmenlerimizin okullarımızda açık ve net bir biçimde görüşlerini, temellileri, dileklerini, itirazlarını söyleyebildiği koşullarda bir ekip işi olarak niteliğin yükseltilebileceğini biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin niteliğindeki düşüşün sorumlusu olarak öğretmenlerimizi görüyor, eğitim emekçilerini görüyor. Hayır, eğitimde bugünkü niteliğin düşmesi sorununun birinci nedeni eğitim politikalarındaki yanlışlardır. Öğretmenlik Meslek Kanunu da bu bağlamda yanlış bir kanundur. Bunun iptal edilip yerine yeni, kapsamlı eğitim sendikalarının tamamının katılımına izin veren, öğretmenler odasında konuşulmuş, tartışılmış bir yasanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilmesini talep ediyoruz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Öğretmenler sahada, meclis göreve.
Öğretmenler sahada, meclis göreve. Öğretmenler sahada, meclis göreve.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Parasız, bilimsel, demokratik eğitim. Parasız, bilimsel, demokratik eğitim.
Öğretmenlerimiz dışarıda bekleyen, ataması yapılmayan altı yüz bine yakın öğretmenimizin adeta bir tür işsizlik nedeniyle tehdidi altında yaşamını sürdürmek durumunda kalıyorlar. Çünkü işsizliğe, siyasal iktidar öğretmen işsizliğine bir çözüm üretmiyor. Başka ve daha anlamlı bir kamu hizmeti tanımıyla bu işsizlik sorununu çözebiliriz. Buna açık olarak talip iktidarlar söz konusu olabilir Türkiye'de. Bunu net bir biçimde görüyoruz. Bu nedenle bir yandan ataması yapılmayan öğretmenlerin acısını bu sahaya ve alana taşıyoruz. Bir taraftan seksen binleri aşmış ücretli öğretmenlerinin acısını, travmasını, sömürü koşullarını buraya taşıyoruz. Bir taraftan gencecik öğretmenlerimiz sözleşmelilikle, güvencesizlikle karşı karşıya kalarak Adeta örgütlenme özgürlükleri ve ifade özgürlükleri elinden almış biçimde okullarımızda çalışmaya mahkum ediliyorlar. Şimdi ise kadrolu öğretmenlerimize sıra gelmiş. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimdeki niteliğin gerekçelerini ne araştırmış, ne ortaya koymuş, ne de bir politika üretmiş durumda. Ama durmuş, durmuş, beklemiş ve kariyer basamakları diye bir şeyi yeni keşfetmiş adeta. Oysa biz bunu biliyoruz. iki bin beşlerden, iki bin altılardan getirdiğiniz, kamuoyunda tutmayan, karşılığı olmayan, sahanın sorunlarını çözmeyen bu yasa bağlamında yeniden fırından çıkarıp bunu getiriyorsunuz önümüze.
Ordu işe eşit ücret.
Son sözlerimizi de velilerimiz hakkında söyleyelim. Değerli velilerimiz, okula geldiğinizde beş öğretmenle karşılaşacaksınız. Ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen, düz öğretmen, yani öğretmenlerimizin kendi ifadeleriyle genç öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen. Şaşırıp kalacaksınız. Öğretmen öğretmendir, tümünün niteliği birbirine yakın değil midir diyeceksiniz. Ama bu yanlış öğretmenlik meslek kanununa göre öğretmenleri yeterli ve yetersiz olarak ayrıştıran bir sınav süreciyle bugün karşı karşıyayız. Bu nedenle velilerimizin desteğini de bu bağlamda bekliyoruz.
Parasız sağlık, parasız eğitim.
Biz mücadelemizi kamusal, bilimsel, parasız, laik, ana dilinde, demokratik ve cinsiyet eşitlikçi bir zeminden ve ekolojiyi gözeten bir zeminden mücadelemizi güçlendirmeye, büyütmeye devam ediyoruz. Tüm eğitim emekçilerini sendikamıza davet ediyoruz. Sevgilerle, saygılarla.